Öncelikle bir uyarıyla başlamak istiyorum. Bu videonun normal videolar gibi standart bir akışı olmayacak. Ee, bu videoyu düşüncelerimin akışının, e, içimden geldiği şekilde, e, kaydedildiği bir versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Ee, başlamak gerekirse aslında parayla ilgili bir problemim var. Para kazanmak istiyorum ve bunu hem online olarak ve hem de anlamlı bir işten kazanmayı istiyorum. Çeşitli şeyler denedim. Hala da denemeye devam ediyorum. Sosyal medyada ve YouTube'da önüme sürekli nasıl online para kazanılır, dijital ürünler satmak, eğitim satmak, yapay zekayı kullanarak nasıl para kazanırsınız konulu yüzlerce yerli veya yabancı içerik var. Bir kısmını izledim, arada denk geldikçe de izliyorum. Hepsi aşağı yukarı aynı şeyleri anlatıyor. Peki gerçekten videolarda anlatılanları yapıp ciddi para kazananlarınız oldu mu? Bir bakıyorum biri podcast yayınlıyor, sonra bunun üzerine podcast danışmanlığı veriyor. Başka biri bir kitap kulübü kurmuş, aylık katılım ücreti alıyor. Kimisi ajanda tasarlamış, Canva'dan onları Shopier'de satıyor falan. Yani cidden alan var mı bu ürünleri? Sosyal medya pazarlama uzmanlarına zaten hiç değinmek istemiyorum. Nereden buluyorsunuz bu müşterileri? Yani temel sorunum bu. İnsanın gerçekten böyle şeylere ihtiyaçları var mı? Kazandığınız paralar sürdürülebilir mi? Yani lütfen varsa bu konuda deneyimleriniz bana ulaş, çünkü benim beynim almıyor. Tam zamanlı işime devam ederken bir yandan da ek gelirleri oluşturmak istiyorum. Yeteneklerimi sorguluyorum. Bunlar nasıl paraya çevrilebilir diye düşünüyorum. Aklıma bir şeyler geliyor ve deniyorum. Sonrasında bir türlü başarıya ulaşamıyorum. Bu sefer problemden yola çıkayım diyorum. İnsanların ne gibi problemleri var ve ben bu problemlere nasıl çözümler sağlayarak başarılı olabilirim diyorum. Yine ortaya bir şey çıkmıyor. Herkesin önerdiği gibi sevdiğim şeylerden başlayayım diyorum. İşte hobiler bir süre sonra kazanca dönüşebilir diyorum ama bu da olmayacak gibi. Örneğin, e, bir blog yazıyorum ve bu blog yazılarımı YouTube'da seslendiriyorum. Daha aslında çok yeni, hani bir elin parmaklarını geçmeyecek kadar yazı yazmama rağmen bir tükenmişlik sendromuna girdim. Ayrıca herkes tarafından okunan bir blogum ya da izlenen bir YouTube kanalım olsa ne olacak onu da bilmiyorum. Hatta benim, e, link paylaştıklarım dışında blog yazılarıma insanlar nereden ulaşıyor, okuyor onu bile bilmiyorum. Eğer bilen varsa beni bu konuda da aydınlatabilir. Yani gerçekten bu tarz alanlarda başarılı olanlar nasıl beceriyor bu işi? Yani bu tutku meselesi mi? Yoksa irade ve disiplin mi?
En son ihtimal artık e, TikTok çekmeyi düşünüyorum. Çünkü görüyorum insanların tek yaptıkları şey o an popüler olan şarkıyı açıp söylüyormuş gibi yapmak. Hiçbir yaratıcılık üzerine düşünmek yok. Farklı şarkılarla sürekli video çekiyorlar ve bu insanlar izleniyor. Öte yandan canlı yayın açan insanları saymıyorum bile. Garip garip insanlar sadece kameraya mal mal bakıp para kazanıyorlar. Yani kim abi bunlara para gönderen? Ya ben mi boomer'ım acaba? Yani yeni sisteme, düzene, teknoloji ayak uyduramıyor muyum ya da anlayamıyor muyum? Ya açıkçası kendime güveniyorum. Yani yapamayacağım bir iş yok. Çalışkan ve akıllı bir insanım. Sadece bir işe inanmak, o işi yaparken keyif almak ve başarılı olmak istiyorum. Başarım kriterlerinden biri de bu işi paraya dökebiliyor olmak. Sanırım bu isteklerimin aynı anda olması büyük bir lüks. Ama bir şey manifestleyeceksem bunu manifestlemek istiyorum. Benimle paylaşmak istediğiniz fikirleriniz varsa bana mail e, atabilirsiniz. Aşağıda da link paylaşırım. E, hakaret etmeden beni eleştirebilirsiniz. Her türlü düşünce paylaşımına açığım. İçimi döktüğüm bir yazı ve video oldu aslında bu. Nasıl bitireceğim bilmiyorum. Bu şekilde e, kapatıyorum diyelim.